Merhabalar. Buraya başlarken gerçekten e, devam ettirebileceğimi düşünüyordum okulla beraber ama bu çok zormuş. Hani video çekmek belki yani hani olabilir ama editleme kısmında gerçekten ilerlemek hani o yoğunluğun içerisinde zormuş. Ama şu an Spring Semester'ın başındayız ve buradayım ve bunu yapabileceğimi düşünüyorum bu dönem. E, haricinde yaptığım etkinlikler de gerçekten çoktu. Ben de bu döneme size gerçekten iyi bir içerik üretebilmek için e, dersleri anlatmakla başlamak istedim. Aldığım dersleri. Çünkü bu birazcık şey gibi, hani aldım, deneyimledim, iyi bir notla verdim ve artık bunun içeriğini sizinle paylaşabilirim. Sizler de birazcık derslerin içeriği hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, hani ben size şey demiştim, Lifetimeartt Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz diye. Çok tatlı insanlar bana ulaştı gerçekten. Ve on birinci sınıf, on ikinci sınıf ya da yeni işte Y K S'ye hazırlanmaya başlayan insanlar hani ol-, oldu ve hali hazırda çalışmaları devam edenler, insanlarla konuşma fırsatı yakaladım. Herkesin o kadar tatlı amacı var ki ve bir şeyler yapmak istiyorlar ki çok tatlısınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve e, dönem içinde biriyle tanışmıştım. O da hani Medipol'e mi gitsem, Koç'a mı gitsem diye birazcık hani düşünce içerisindeydi. E, okula geldi, okulu gezdik beraber. Bu tarz şeyler de olabiliyor gerçekten. Bu yaz dönemiydi. Ben geçen sene yaz okulundan ders aldım. E, o yüzden hani yaz dönemi için de böyle bir fırsatınız olursa, hani tabii ki de iletişimimiz olumlu, e, ilerlediği, yani o sağlıklı <laughs> ilişkiyi anladığım anda tabii ki mesela okula falan gelmek istediğinizde gelebilirsiniz. Hani orada da yardımcı olabilirim size. Ama şimdi birazcık dersler hakkında konuşmak istiyorum ve hangi dersleri aldım? Bunlardan bir tanesini seçtim ve size detaylı bir şekilde bunu anlatmaya çalışacağım. Bu arada videoları da çok kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü bizim dikkatimiz, attention span'imiz o kadar az ki ben bile şu an mesela kitap okurken hani bakıyorum iki sayfa okumuşum, böyle şeydeyim, başka bir şey düşünür haldeyim. O yüzden kısa kısa videoları tutacağım ve birazcık derslerden bahsedeceğim size. Çok da uzatmadan başlayabilirim. Burada benim, e, bir önceki dönem aldığım üç yüz yirmi yedi yani tipografi dersinden birazcık bahsetmek istiyorum size. Ama ona geçmeden önce, bu dersten önce almanız gereken Basic Design dersinden daha önceki videolarda bahsettim diye düşünüyorum. Bu Basic Design dersinde Design Principle'lar, e, anlatılıyor ve hocanız sizden ona göre assignment'lar yapmanızı istiyor. Bu noktada bu gerçekten hani sizin geleneksel materyaller kullandığınız bir ders. Tabii ki de belki sistem şu an nasıl onu bilmiyorum. Belki değişmiştir ve dijital şeyler de kullanabiliyorsunuzdur. Ama gerçekten adı üstünde bir Basic Design dersi. Diğer taraftan da üç yüz yirmi yedi dersine geldiğimizde bu tipografi dersi. Hani şöyle diyebilirim ki tipografiyi aldıktan önceki, aldıktan sonraki Zehra ile aldıktan önceki Zehra arasında gerçekten çok büyük bir fark var. Çünkü artık hani insan psikolojisi oraya odaklanıyor ve hani diyor ki şurada birazcık sanki boşluk bırakılmalıydı falan oluyor yani. E, hocamız, tipografi hocamız gerçekten çok iyiydi. Alanında da çok iyi biri zaten. İnsani olarak da gerçekten çok iyiydi. Bende bir özellik var. Gerçekten insani olarak da mesela sevmek istiyorum hocalarımı. Çünkü derse daha iyi odaklanabiliyorum. Bilmiyorum, bu yanlış bir şey olabilir. Neyse ama daha iyi odaklanıyorum yani.
Ee, gerçekten öğrenci dezenformasyonu herhalde bu. Kaç senedir öğrenciyim. <laughs> O yüzden böyle şeyler geliştirmiş olabilirim. Neyse, uzatmıyorum. Burada tipografi dersinde arkadaşlar şöyle başlıyoruz biz. Logotype design diye. Size mesela bir kelime veriliyor. Mesela biz bir su şişesi tasarlamıştık. Kelimemiz de fresh'ti. Onu tipografik olarak nasıl yazabiliriz? Siz mesela ilk derste araştırıyorsunuz. İşte bu logotype'ları inceliyorsunuz. Hani neler var? Biz gerçekten normalde hani çok basic şeyler kullanıyoruz. New Times Roman kullanıyoruz mesela. Ama hani bunları çok biliyoruz ama bunu bilmediğimiz o kadar çok logotype var ki. Ve biz onu bir şekilde değiştirebiliriz ve kullanabiliriz. Burada önemli olan sizin uygun type'ı bulmanız, yazıyı bulmanız ve ona değişiklikler yapmanız. Aslında hafif, yani küçük değişiklikler de yapabilirsiniz. Mesela işte bir kenarını uzatabilirsiniz, bir kısımdan bir yere bağlayabilirsiniz. Ama burada hocamız birazcık bizi bu logotype'lar üzerinde çalışmamızı ve değişik logotype keşfetmemizi istediği için birazcık burada mesela ilk ders araştırma kısmındaydık. Daha sonra mesela sınıfta on beş kişiysek e, diğer hafta on beş kişi yaptığı çalışmaları getiriyordu ve yaptığımız çalışmaları masanın üstüne koyup hepimiz mesela feedback, geri bildirim alıyorduk yaptığımız çalışmalarda. Bu arada şey, yani tasarım derslerinde şu çok önemli. Siz mesela hani kendi yaptığınız çalışmadan kendi yaptığınız çalışmadan mesela geri bildirim alıyorsunuz ama hocanızın mesela arkadaşlarınıza yaptığı çalışmalardan da o kadar çok şey öğreniyorsunuz ki birazcık poster kısmında bunu mesela ayrıca anlatabilirim. Burada mesela e, diğer bir proje olarak, yani aslında bu şey iki proje birlikte e, package label design olarak geçiyor. Logotype design'la hmm, yani su şişesi tasarlıyorsunuz. Ama aşama aşama olduğu için önce logotype'ınızı buluyorsunuz. Sonra işte genel mesela ikinci kullandığınız e, işte süslemeleri mi diyeyim, ikinci elementleri mesela yerleştire, yerleştirmeyi düşünüyorsunuz. Ama burada tabii ki bizim ana konumuz type olduğu için yazı karakterine bakıyorsunuz ve onu şekillendiriyorsunuz. Ondan sonra tabii ki ikinci elementleri koyuyorsunuz. Diğer taraftan da e, projeler, bu arada beş tane proje vardı. Bunu başta <laughs> söylemeyi unuttum. İlki bu projeydi. Package Design'dı. İkincisi mesela poster design'dı. Burada mesela müzik olur, sinema olur. Biz bir kura çekmiştik ve ona göre e, bir poster design tasarlamamız istenmişti. Benim burada e, bu tasarımını yaptığım çalışma dans festivaliydi. Belki çalışmalarımı şuraya, şuralara bir yere bırakabilirim. E, iPad üzerinden tasarlamalarımı yapmıştım. Yani birazcık gerçekten ince işçilik konusunda zorlandım, orada şey diyemem. Ama yani güzeldi benim için genel olarak. Diğer taraftan da üçüncü proje olarak baktığımızda landing page tasarladık. Bu şey kendimizi anlattığımız, işimizi anlattığımız bir sayfa olarak düşünebiliriz. Mesela işte ilk sayfada ben varım, benim mesleğim var. İşte yapmaktan hoşlandığım şeyler var. Tabii ki yazı tasarımlarını size ayarlıyorsunuz. Bunun mesela belirli gruplandırmaları var. İşte yaptığım çalışmalar, benim deneyimlerim. Ee, ondan sonra E, ne diyebilirim? İletişim kısmı var mesela en sonunda. Burada bunun tamamını tasarlamaya çalışıyorsunuz. Bunu da mesela landing page'de şuraya bir yere koyabilirim. Diğer proje de pastiş projesi. Burada mesela şey yapıyoruz biz. Sanat akımlarını biliyorsunuz. Burada mesela Art Deco, Bauhaus ve minimalizmi yazmışım ben. Bu sanat akımlarının aslında ne olduğunu, o dönemde filmlerde mesela, posterlerde, hani yaşamda, gündelik yaşamda nasıl hani etkilemiş insanları ve Art Deco akımı mesela hani gündelik hayatta nasıl can buluyor? Bunu mesela araştırıyoruz öncelikle. Art Deco'nun ne olduğu. Bu arada benim çalışmam da Art Deco'ydu. Yani akımı. Önce mesela Art Deco'yu araştırdım. Hani hangi fontlar kullanılmış, yazı tipleri nasıl, hani birazcık ince mi, kalın mı fontlar, hangi renkler kullanılmış ya da işte çizgiler var mı? Bunları mesela araştırdık biz Art Deco'yu bütünüyle mesela. Daha çok film posterlerinde e, gördük mesela bunu. Onun dışında Art Deco ile ilgili mesela Great Gatsby bir arkadaşım örnek vermişti. Gerçekten onun posteri ve o dönemde bu Art Deco akımı çok kullanılmış. Burada bu akımla ilgili bir pastiş projesi yaptık. Bu da bir posterdi. Onun dışında mesela bu tipografi dersinde participation, aktif participation çok önemli, derse katılım. Hani dediğim gibi poster kısmında anlatacağım demiştim. Burada siz ne kadar katılırsanız, fikrinizi ne kadar çok belirtirseniz ya da arkadaşlarınızın projelerine ne kadar çok feedback verirseniz hani o kadar çok şey öğreniyorsunuz. Çünkü mesela sizin verdiğiniz feedback de belki geliştirilebilir olabilir. Yanlış demeyeyim de. E, ya da siz bu feedback verdiğinizde bile hocanızla iletişim içinde oluyorsunuz ve aktif bir öğrenme şeklinde oluyorsunuz. Mesela ben bu poster dizaynda şey yapmıştım. Arkadaşlarımın poster dizaynlarını da almıştım bir sayfaya. Hani şey örnek verebilirim. Bir board düşünün. Bütün posterleri oraya yerleştirdim. Ve hocam mesela anlatırken o posterlerin üzerine not aldım. Mesela şunu şöyle yapsaydın değil de mesela şu geliştirilebilir, bu olur. Hani önce yazıya odaklan mesela, ikinci elementlere odaklanma gibi. Hani o feedbacklerden gerçekten çok şey öğreniyorsunuz tasarım dersinde. Ben de bu şekilde board'a yerleştirdiğimde bütün posterleri e, orada çok şey öğrendim gerçekten. Ya da daha önce mesela öğrendiğim şeyi işte pekiştirdim. Aktif bir şekilde hani öğrendim o noktada. Onun dışında da burada hani projelerde gerçekten bazı kullanımlar önemli oluyor. Mesela burada landing page ve poster design kısmında grid kullanımı çok önemliydi. O yüzden hocamız mesela bunları kullanmamız gereken şeyleri önce anlatıyor. Ondan sonra biz uyguluyoruz mesela. Bu bu arada blok ders. Hani iki buçukta giriyoruz, beş onda çıkıyoruz gibi. Önce hocamız anlatıyor, sonra biz bir şeyler deniyor, deniyoruz ve feedback alıyoruz. Hocamız diyor ki şöyle denesen nasıl olur falan diye. Sonra zaten beşinci projeye kadar biz artık çok şey öğrendiğimiz için hocamız artık böyle ufak tefek şeyleri anlatıyor, yani söylüyor. Hani bir yerden sonra artık diyor siz yapın, hani bunları öğrendiniz. Bakalım hani uygulamaya ne kadar koyuyorsunuz gibi. Bu üç yüz yirmi yedi tipografi dersimiz bu şekilde. Bunun hakkında bana soru sormak isterseniz, tasarıma gerçekten ilginiz varsa yine benim Lifetimeartt Instagram hesabından, yani sanat hesabımdan iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.